Merhaba arkadaşlar. Cümle türleri veyahut da cümle bilgisi konusunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ikinci kısımda arkadaşlar, yani şurası sıralı cümle, bağımlı sıralı cümle, bağımsız sıralı cümle biraz daha kafa karıştırabilir. O yüzden dikkat. Şimdi ilk başta ne yaptık biz? Eğer bir tane cümle varsa bir cümle. O zaman biz yüklemin yerine göre kurallı mı devrik mi? Yüklemin türüne göre isim cümlesi mi, fiil cümlesi mi? Yüklemin anlamına göre olumlu cümle mi, olumsuz cümle mi? Yapısına göre basit cümle mi, bileşik cümle mi? Bunlara bakmıştık. Ama iki cümle varsa, yani en az iki cümle varsa o zaman ne yapacağız? Arkadaşlar eğer iki tane cümle varsa kalkıp da az önce saymış olduğum başlıklara bakamayız. Nedeni şudur. Şimdi buraya dikkat. Bakın, bugün hava güzel değil. Ben evde oturup dinleneceğim güzelce cümlesine baktığımızda burada iki cümle var. Şuraya bir tane virgül koydum. Değilden sonra bir tane virgül koydum. Şimdi bugün hava güzel değil bir cümle değil mi? Ben evde oturup dinleneceğim güzelce. Burası başka bir cümle. Peki ben ne yapacağım? Şimdi şunu yapabilir miyim? Öncelikle bakalım. Bir deneme yanılma yapalım. Mesela bugün hava güzel değil cümlesinde yüklem sonda. O zaman burası kurallı bir cümledir. Evde oturup dinleneceğim güzelce cümlesi şurası devrik bir cümledir. Değil mi? Yüklemin yerine göre. Mesela yüklemin türüne göre bakalım. Bugün hava güzel değil cümlesinde yüklem güzel değildir. Yani isimdir. Peki dinleneceğim. Burası da fiildir. Devam ediyorum. Anlamına göre güzel değil dediğimde değili kullandım. O zaman burası olumsuz bir cümle oldu. Dinleneceğim olumlu bir cümle oldu. Birinci cümleye baktığımda bugün hava güzel değil kısmında herhangi bir fiilimiz var mı? Yok. O zaman burası basit bir cümle oldu. Evde oturup dinleyeceğim güzelce derken şuradaki up zarf eki olduğu için burası da bileşik cümle oldu. Şimdi ben sınavda ne yapacağım? İki tane cümle var. Ve dikkat ederseniz her iki cümleyi de tam tersi şekilde ayarladım. Yani bir tanesi kurallı, bir tanesi devrik, bir tanesi olumlu, bir tanesi olumsuz. İşte böyle bir durumda sen kalkıp da şuradaki dört başlığa bakamazsın. Yani yüklemin yerine, türüne, anlamına veyahut da yapısına göre cümleye bakamazsın. Hangi cümleye göre konuşuyoruz? İşte burada şu cümleler devreye giriyor. Şimdi dersin ikinci kısmı başlıyor. Bakın, sıralı cümle diye bir şey var arkadaşlar. Sıralı cümle adı üzerinde en az iki tane cümlenin üst üste gelmesidir. En az iki cümle üst üste gelecek ve arada virgül, noktalı virgül gibi noktalama işaretleri olacak. Örnek, Ali İstanbul'a gitti, virgül, kafası rahatladı. Şimdi iki tane cümle üst üste geldi mi? Ve arada virgül var mı? İki tane cümle üst üste sırayla geldiğine göre ben buna sıralı cümle derim. Veya geldim, gördüm, yendim, artık rahatım. Bakın dört tane cümle üst üste geldi ve arada virgüller var. Geldim virgül, gördüm virgül, yendim virgül, artık rahatım.
İşte biz buna sıralı cümle deriz. Anlaşıldı mı? Var mı sıkıntı burada? Yani şunu yapamayız. Atıyorum Ali İstanbul'a gitti. Ondan sonra kafası rahatladı. Teker teker az önce yaptığım gibi yüklemin yerine göre, yüklemin türüne göre şeklinde biz bu cümleleri düşünemeyiz. Anlatabildim mi? Az önce ben burada bunu anlatmaya çalıştım size. Yani bir cümle varsa eyvallah tamam bakarsınız ama iki cümle varsa o zaman devreye burası gelecek işte. En az iki cümle üst üste geliyorsa ve arada noktalama işareti varsa, yani virgül noktalı virgül gibi, o zaman sıralı cümle diyeceğiz. Şimdi bu sıralı cümle kendi içinde ikiye ayrılıyor. Bağımlı sıralı cümle ve bağımsız sıralı cümle. Zor olan kısmı eğer zorsa burası. Çünkü bunları anlatırken aslına bakarsanız cümlenin öğeleri konusunu da bilmeniz gerekiyor. Nedeni şudur. Bağımlı sıralı cümlede en az iki tane cümle olacak ve öge ortaklığı olacak arkadaşlar. En az iki tane cümle olacak ve öge ortaklığı olacak. O zaman biz buna bağımlı sıralı cümle deriz. Şunu söylemeye çalışıyorum. Yanıma oturdu bir cümle, virgül. Sakince dinledi dün. Burası da başka bir cümle. Şimdi iki cümle üst üste geldi mi? O zaman buna sıralı cümle dedik. Var mı sıkıntı? Arada virgül var. Peki yanıma oturdu derken oturdu yüklem. Oturan kim? O. Sakince dinledi dün. Dinledi yüklem. Dinleyen kim? O. Gizli özne var nihayetinde burada. Şimdi her iki cümlede de gizli özne ortak mı? O zaman sen buna bağımlı sıralı cümle dersin. Çünkü öge ortaklığı var. İster gizli özne olsun, ister olmasın. Gerçek özne olsun. Anlatabildim mi? Bir daha yapalım. Şimdi Ayşe kitabı okumuş bir cümle virgül. Sonra bana verdi. Burası başka bir cümle. Şimdi okumuş yüklem. Okuyan kim? Ayşe. Neyi okudu? Kitabı. Burası da nesne. Şimdi özne, nesne, yüklem. Tamam. Geçtim. Sonra bana verdi. Verdi yüklem. Veren kim? Ayşe. Öznem ortak. Peki neyi verdi? Kitabı. Değil mi? Ben bu cümlede kullanmadım. Gizli nesne gibi düşün. Ama bu cümlede var. Nesnesi ortak. Ben burada öznesi ve nesnesi ortak, bağımlı, sıralı bir cümle yaptım. Tamam mı? Belki sınavda size aşağıdakinin hangisinde öznesi, nesnesi ortak, bağımlı, sıralı cümle vardır falan fıstık diyebilirler. Ama benim için önemli olan şu. Öge ortaklığı var mı yok mu? Eğer en az iki tane cümle olup da öge ortaklığı varsa bağımlı sıralı cümle diyeceksin. Ha, öge ortaklığı yoksa da bu sefer bağımsız sıralı cümle diyeceksin. Bakın en az iki tane cümle olacak ve öge ortaklığı olmayacak. Anlaşıldı mı? Örnek veriyorum. Fatma bugün geldi bir cümledir, virgül. Gizem şimdi gitti. Şimdi Fatma bugün geldi derken geldi yüklem. Gelen kim? Fatma özne. Ne zaman geldi? Bugün. Burası zarf tümleci. Gizem şimdi gitti. Gitti yüklem. Giden kim? Gizem özne. Ne zaman gitti? Şimdi. Şimdi Öge ortaklığı var mı bu cümlede? Yok. O zaman işte sen buna bağımsız sıralı cümle dersin. Veya ben çok yalnızım cümlesinde yalnızım yüklem, yalnız olan kim? Ben, ne kadar çok zarf tümleci, sen keyfine bak. Bak yüklem, bakacak olan kim? Sen, özne, işte keyfine bakacaksın, dolaylı tümleç. Şimdi olay şu. Bu cümlelerde öge ortaklığı var mı? Yok. O zaman işte sen buna bağımsız sıralı cümle diyeceksin. Anlaşıldı mı? Sıralı cümle en az iki tane cümlenin üst üste gelmesi ve arada noktalama işareti olması. Virgül nokta virgül gibi. Bağımlı sıralı cümle en az iki cümle olacak. Öge ortaklığı olacak. Bağımsız sıralı cümle en az iki cümle olacak. Öge ortaklığı olmayacak. Mantığı bu. Tamam mı? Peki geçtim şimdi şuraya. Bağlı cümleye. Arkadaşlar bağlı cümlede de en az iki tane cümle olacak ve bağlaçla bağlanacak. Zaten bağlacın görevi bağlamak. O kökten, bağ kökünden türüyor değil mi? Bağlı cümle iki cümlenin arasında bağlaç olması anlamına geliyor. Şimdi Ali İstanbul'a gitti ve kafası rahatladı. Şuraya bak. Nerede? Ali İstanbul'a gitti, virgül, kafası rahatladı. Buna sıralı cümle dedim. Burada V'yi kullandım. Otomatikman ne oldu? Virgülü kaldırdım, V'yi getirdim, bağlacı getirdim. Bağlı cümle oldu. Tamam mı? Veya geldim fakat onu göremedim. Şimdi geldim bir cümle. Onu göremedim başka bir cümle ve arada bağlaç var. O zaman sen buna bağlı cümle dersin. Tamam mı dostlar? Baştan alıyorum. Şimdi en önemli kısım şu. Sınavda bir tane bir cümle var, iki tane bir cümle var. Önce buna bakacaksın. Tamam mı? Eğer bir cümle varsa şu başlıklar yüklemi, yeri, türü, anlamı ve yapısına göre cümleye bakarsın. Ama iki cümle varsa bu sefer de işte bu sıralı mı, bağımlı mı, bağımsız mı, bağlı cümle mi bunlara bakarsın. Tamam mı? Yani karşılaşma ihtimaliniz yüksek olan yer burası aslına bakarsanız. Bir de şurada iç içe girişik cümle, işte şartlı bileşik cümle, ki'li bileşik cümle gibi cümle çeşitleri var. Şimdi öncelikle iç içe girişik cümleden bahsedeceğim. Aslına bakarsanız adı üzerinde iç içe girişik cümle, yani cümlenin içinde başka bir cümle olması anlamına geliyor. Yani alıntı cümleler. Bakın Atatürk istikbal göklerdedir dedi. Şimdi Atatürk dedi bir cümle mi? Peki istikbal göklerdedir. Burası da başka bir cümle değil mi? Yani cümlenin içinde başka bir cümle var. Adı üzerinde buna iç içe girmiş, iç içe girişik cümle dersin. Tamam mı? Alıntı cümleler. Veyahut da şartlı bileşik cümle. Arkadaşlar şartlı bileşik cümlede SSA şart kipidir biliyorsunuz. Cümlede SSA şart kipi olacak. Yani bir uyum varsa tiyatro toplulukların vasıtası olur. Şimdi baktığımız zaman şuradaki SSA'yı gördünüz. İşte sen buna şartlı bileşik cümle diyeceksin. Veya ki'li bileşik cümle. Yani bağlaç olan ki olacak cümlede. Çalışın ki kazanın. Tamam mı? Çalışın ki kazanın. Buna da ki'li bileşik cümle diyorsunuz. Ha, çıkar mı? Zor bir ihtimal. Bunun haricinde başka nokta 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 başka cümle çeşitleri de var. Onları geçiyorum arkadaşlar. Daha 20-25 tane cümle çeşidi daha var. Ama onlar gelmeyeceği için anlatmayacağım. Tamam mı?
Var mı sıkıntı? Şimdi şuna bakalım. Mesela Ahmet'i en son okulda gördüm fakat yanıma gelmeyince umursamadım onu. Arkadaşlar burada iki tane cümle var değil mi? Ve bağlaçla bağlanmış durumda. O zaman sen buna ne dersin biliyor musun? Bağlı cümle dersin. Ha ben buradan fakatı silip onun yerine bir tane virgül getirirsem o zaman buna sıralı cümle dersin. Ha adam sana derse ki bağımlı sıralı cümle mi, bağımsız sıralı cümle mi? O zaman ögeleri ayırırsın. Yani Ahmet'i en son okulda gördüm. Gördüm yüklem. Gören kim? Ben. Gizli özne. Kimi gördüm? Ahmet'i. Belirtili nesne. Ne zaman gördüm? En son işte nerede gördüm? Okulda doğa tümleç. Geçtim. Yanıma gelmeyince umursamadım onu. Umursamadım yüklem. Umursamayan kim? Ben. Şimdi şurada gören kim? Ben. Mesela burada özne ortak. Gizli özne var. Nihayetinde ortak. O zaman sen buna bağımlı sıralı cümle dersin. Anlaşıldı mı? Temelde şu an bu sıralı cümle. Adam ek bir şey isterse, biraz daha seni uğraştırmak isterse, cümlenin öğelerini biliyor musun, bilmiyor musun diye merak edip de sana bunu sorarsa o zaman cümlenin öğelerini arayacaksın. Bağımlı mı, bağımsız mı ona göre karar vereceksin. Tamam mı? Peki. Mesela şu virgülü kaldırdım. Şuraya bir nokta koydum. Bu sefer iki farklı, iki bağımsız cümle oldu. O zaman şunu yapabilirim. İki tane cümle var ya. O zaman bu yüklemin yerine göre, türüne göre, anlamına göre veyahut da yapısına göre cümleyi inceleyebilirim. Mesela bu cümle. Ahmet'i en son okulda gördüm. Noktayı koydum. Ben buna sıralı cümle diyemem. Bağlı cümle diyemem. İç içe girişik cümle diyemem. Şartlı bileşik cümle falan fıstık bunları diyemem. Ne diyebilirim? Bir tane cümle var ya. Yüklem bu. Yüklemin yerine göre kurallı cümle. Yüklemin türüne göre fiil cümlesi. Yüklemin anlamına göre olumlu cümle ve yapısına göre içinde fiilimsi olmadığı için basit cümle dersiniz. Anlaşıldı mı? Noktayı kaldırdım. Virgülü koydum. Al sana sıralı cümle. Virgülü kaldırdım. Bağlaç getirdim. Al sana bağlı cümle. Kapış? Peki. Cümle türleri konusu bu arkadaşlar. Tamam. Geçmiş olsun. Kolay gelsin. Hemen soru çözüyorsunuz.